Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Afyon'un meşhur bir lezzeti olan Afyon keşkeği ile geldim. Bunun için aşurelik buğdaya ihtiyacımız var. Buğdayımızı ilk önce bol suda, suyu berraklaşana kadar yıkıyoruz. Daha sonra kaynamış suyla en az üç dört saat bu şekilde bekletiyoruz. Daha sonra kullanacağımız etimizi ve kemiğimizi soğuk suda bekletiyoruz. bir iki saat bekletmemiz yeterli oluyor. Bu keşkekte kullandığımız et pöç eti deniyor. Genelde sakatatçılarda bulunuyor. En lezzetli bu pöç etiyle oluyor. Burada da yaklaşık bir buçuk kilogram pöcüm var. Soğuk suyla da bunları ıslı-, ıslıyoruz. Ayrıyeten lola kemiği dediğimiz kemiğimiz var, ilikli, keşkeğimize çok lezzet veren. Bunu da aynı bu şekilde soğuk suda ıslatıyoruz ve bekletiyoruz. Evet, buğdayımız sıcak suda bekledi, iyice şişti. Tekrar güzelce yıkadım. Kemiklerimi de etimi de yıkadım. Şimdi düdüklüye yerleştirebiliriz. En altına buğdayımızı koyuyoruz. Kemiğimizi en alta koymayalım. Tencerenin dibine yapışıp yanık kokusu, yanık tadı verebilir. En altta o yüzden buğdayın olması gerekiyor. Bu şekilde buğdayımızı boşaltıyoruz. Daha sonra kemiğimizi, pöçetimizi boşaltıyoruz. Bunun için biraz büyük düdüklüye ihtiyacımız var. Aslında bunun orijinalinde çömleklerde mahalle fırınında pişer Afyon'da. Bu şekilde de evde de pratik bir şekilde de keşkeğimizi yapıp yiyebiliriz. Tuzumuzu ekliyoruz. Ve üzerine kaynatmış olduğumuz sıcak suyumuzu ekliyoruz. Suyumuzu bol ekleyelim. Buğday piştikçe iyice çekiyor.
Suda ölçü veremiyorum ama bu şekilde etlerin üzerine geçecek kadar koyuyoruz. Suda korkmamıza gerek yok. Piştiğinde zaten hepsini çekmiş oluyor. Ağzını kapatıyoruz. Ocağımıza alıyoruz. İlk önce büyük ocakta kaynamasını sağlıyoruz. Daha sonra kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. E, ocağımızın en küçük gözüne getirip altını kısıyoruz orada da. Ve en küçük gözünde üç saat hiç ellemeden yavaş yavaş pişiriyoruz. Bu şekilde en küçük gözünü alıyoruz. üç saat pişiriyoruz. Evet, üç saat doldu. Keşkeğimiz pişti. Gayet güzel pişmiş, suyunu çekmiş. Şimdi ilk önce kemiklerimizi çıkarıyoruz. Kemiklerden etlerimizi ayırıyoruz. Daha sonra etlerimizi tekrar içine alıp kaşığımızla karıştırarak, döverek keşkeğimizi yemeğe hazır hale getiriyoruz. Bu aşamada çok suyunu çekmiş katı olursa kaynamış su ekleyebilirsiniz. Tuzuna bakarsınız, tuzunu eklersiniz. Etler çok güzel pişmiş. Bu şekilde karıştırarak etlerin buğdayla iyice iç içe geçmesini sağlıyoruz. Daha sonra servise hazır hale geliyor. Çok lezzetli, besleyici, doyurucu bir yemek oluyor. Üzerine de isterseniz salçalı, tereyağlı sos yapıyoruz. İsteğe bağlı. Onu da ekleyebilirsiniz. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.